Herkese merhaba. Geçen hafta biliyorsunuz bir karar aldım ve ortalığı karıştırdım. Camianın delisi olarak karşınızdayım. Bilmeyenler için özetleyeyim. Ben pazartesi günü YouTube'u ve sosyal medyayı bırakma kararı almıştım. Bir süre ara vereceğim, kafamı dinleyeceğim, işlerime odaklanacağım. Ne kadar olacağı belirsizdi. Fakat sonrası o kadar çok mesaj geldi ki aşırı duygulandım, aşırı mutlu oldum. Yani 120 tane falan mesaj geldi. Hepsini tek tek okudum. Yazan herkese teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Gözlerim doldu abi. Yani o kadar güzel şeyler yazmışsınız ki hakikaten insanların gönlüne girmişim. Bir yer etmişiz. Videomun ne kadar izlendiği, kaç takipçim oldu hiçbir umurumda değil abi. Birilerine dokunmuşum. Bir şekilde bir fayda da demeyeyim de yani yapmak istediğim şeyi anlatabilmişim. O beni çok mutlu etti. Ve durdum. Ne yapıyorum lan? Bene geldi birazcık mevzu. Hani bu kadar 70 milyon izlenme var, 58 bin abonem var ve hani bunların hepsi böyle hakikaten ilmek ilmek kazıya kazıya olmuş şeyler. Yeri geliyor zamanından, arkadaşından, sevgilinden, ailenden, işinden, her şeyden çalarak bu işe hem yatırım yapıyorsun hem zaman ayırıyorsun. Böyle insanlara dokunabilmiş olmak beni çok mutlu etti ve düşündürdü tekrar. Dedim bırakamam. Yani bu saatten sonra en azından olmaz. Fakat bir şey yapmam lazım. İçim içime sığmıyor. Deliriyorum, sinirleniyorum. Yani hala geçmiyor. Yani inanın çoğu insan umursamıyor. Çoğu insan umurunda değil ve bana ne lan, ekmeğime bakıyorum, işime bakıyorum. Ne olursa olsun kafasında. Fakat motosiklet camiası çok saçmalamaya ve yozlaşmaya başladı. Ben bu işi sevdiğim için girdim arkadaşlar. Yani dediğim gibi her şeyden zaman çalıyorsun, para çalıyorsun, buna yatırıyorsun, harcıyorsun vesaire falan. Ama bunun böyle olmaması lazım. Yani düşünsenize insanlar motosiklet alacak. Rastgele giriyor. X bir kanalı açıyor, izliyor. İncelemede ne hikmetse hiçbir motorun hiçbir sıkıntısı yok. Başka bir kanala giriyor. Gene aynı şekilde yok. Ya şimdi 2-3 tane böyle yerde gördüğün zaman güveniyorsun. Ha tamam olur abi diyorsun falan. En baştan söyleyeyim, işini iyi yapan markalar, içerik üreticiler, bunların hepsini tenzih ederek söylüyorum. Lütfen üzerine alınmasın. İyi yapanlar. Belki o adam o motoru almak için genç bir arkadaşımızı düşünün. 3 yaz çalışacak, para biriktirecek. 4. yaz kredi çekip üzerine bir şey koyup bir motor alabilecek. Veya ne bileyim motordan anlamıyor. Bir şekilde parasını harcayacak. Yani emeğini, özverisini, her şeyini katıyor abi. Türkiye'de bir şeyler alabilmek gerçekten çok zor. Her şey çok pahalı, hayat çok pahalı ve hani bazen insanların tek atımlık kurşunu olabiliyor. Bizleri izliyorlar. Dolayısıyla Ona göre güvenip ürün alıyorlar. Ya ben biliyorum bir markaya hakikaten 8 tane motor sattırdım. Ve hani bu 2-3 hafta içerisinde olan bir şey. Videoda 8-9 bin izlenmişti. Ama gerçekten neyse o olarak anlattık vesaire. Sonrasında ben şöyle bir karar aldım. Bir şeyler yapmam lazım. Sıkıldım. Bu böyle yürümez. Ne yapacağız? Sektörün de boku çıkmış. Biraz ver parayı anlat abi. Ver parayı söyleyeyim abi. Yani tabii ki hani %100 şey yapmıyorlar ama eksiklerini de açıkçası kısarak, yuvarlayarak anlatıyorlar. Kendi camiamdan tiksinir oldum arkadaşlar. Gerçekten. Ben de şöyle bir karar aldım. Gerçekten samimiyetimi, iyi niyetimi insanlara nasıl gösterebilirim? İşbirlikleri almayarak. Elimde var olan işbirliklerinin hepsini sonlandırdım. Bu bana para kaybettirdi. Şu an çekimi nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şuradan bir görüntü alacağım. Fotoğraf koydum, göreceksiniz şu anda. Bir tane tripod ve <laughs> oğlum Sedat Peker videosuna dönüyor, ne oluyor? Hayır, yani kendi başıma yapıyorum, öyle söyleyeyim. Ekibi de getirmedim çünkü artık işbirliği almıyorum. İşbirliği almamdaki sebep şu: insanlara gerçekten şeffaf olabildiğimi, en azından şeffaf kalabilecek bir yer olduğunu göstermek. Bugün insanlar 800 lira bile değil, 80 lira bir geliri varsa bile ondan kaçmaz abi. Ve ben 4 tane büyük markayla birer dakika arayla aynı mesajı kopyalayarak işbirliklerimi bitirdim. Ciddi bir gelir de kestim. Yalan yok. Ama ben buradaki gelirin tamamını ekibe aktarıyordum. Benim bir çekim günümün maliyeti 10 lirayla 15 lira arası ortalama değişiyor arkadaşlar. Haftada 4 çekim yaparsan 40 bin lira para harcaman demek oluyor. Bu sadece çekim kurgu bedeli. Neden? Kaliteli bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bunun maliyeti çıksın en azından. Kendi işletmemden, kendi gelirimden çalmayayım. Orada da çünkü ticaret başka biliyorsunuz. Diyerekten 3-4 tane işbirliği yaptım ve bunların hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok düzgün çalışan, dürüst ticaret yapmak isteyen markalardı. Bana müşteriyi veya tüketiciyi yanıltacak hiçbir şey söylettirmediler. Zaten öyle işbirliklerini almıyorum. Böyle teklifler de geldi mi? Geldi. Aldık mı? Hiçbirini almadık abi. Fakat şöyle bir kıstas oluyor. Sen işbirliği alan bir içerik üreticisi olduğun zaman diğer arkadaşlarla aynı kefeye koyuluyorsun maalesef. Çünkü diyor ki ya bak bunda da işbirliği var. Buna da parayı verip her şeyi söylettirebiliyorsun. Ne güzel abi, tamam. Bu da demek ki o yavşak gruba giriyor diyorlar. Ben samimiyetimi böyle gösterebilirim dedim. Dediğim gibi kimse 80 liralık bile gelirini, 800 liralık bile gelirini kısmazken ben ciddi bir rakamı tek bir mesajda bıraktım. Ve 11 Temmuz 2024 tarihi itibariyle göreceksiniz de bunu. GorkaWorld YouTube kanalında motosiklet camiasından bir kuruşluk işbirliği olmayacak, almayacağım. Çünkü bu böyle gitmez. İnsanların bir şekilde güvenebileceği, şeffaf bir şekilde ürünleri görebileceği bir şey olmasın. Ben mükemmel miyim? Değilim abi. Kimse mükemmel değil. Hepimiz insanız. Ama benim bu hayatta iki şeye dikkat ediyorum. Dövmeliyimdir vesaire falan, bana bakış açınız nasıldır bilmiyorum ama kul hakkı yemek istemiyorum. Kimsenin bende 1 lira bir şeyi kalmasın. İyi biri olmaya çalışıyorum. Yapabildiğim kadar dürüst biri olmaya çalışıyorum ve omurgalı dik bir duruş sergilemeye çalışıyorum. Her zaman böyle. Benim tek amacım, ya bu Görkem diye biri vardı. İyiydi lan adam. Hani düzgün biriydi. Benim bütün kazancım bu abi. Bütün beklentim bu hayatta. Zaten öyle 60 yaşında göte pamuk fişi çekecekler abi. Neyi kasıyorsunuz yani? Ama gözümün önünde gördüğüm şeyler abi, para için adam tabii efendim canım eyvallah olur ağam paşam falan modundalar. Abi bu kadar olmayın lan, para bugün var yarın yok. Yani ben gerçekten çok para kazandığım dönem de oldu. 1,5 yıl pandemide para kazanamadığım, hatta 1 milyonuna kadar battığım bir dönemde oldu. El değiştirir abi para. Ama insanın bir duruşu ve karakteri olması lazım bence. Ağır konuşacağım ya. Aklına ne geçiyorsa sansürsüz gidiyorum. Kusura bakmayın. Sıkılan varsa da kapatabilir. Hiç önemli değil. Ama bu camianın, bu sektörün biraz değişmesi lazım. Çünkü kafada şeyi tartıyorum mesela. Barkın abi yaşasaydı sikerim lan yapacağınız işi, ben uğraşmıyorum derdi bence bir yerden sonra. Veya hakikaten buna benzer ya şey, bu da şimdi yanlış anlaşılacak. O kendini onunla mı hayır abi, hani o da taşaklı bir adamdı, anladın? Zaten o yüzden o kadar sevildi ve gitti. Yani kıyaslama yapıyorum mesela, benden çok daha fazla abonesi olan adamın 19 milyon 20 milyon izlenmesi var toplamda. 30 milyon izlenmesi var toplamda. 58 binde 70 milyon izlenmeye ulaşmışız ve neyse oydum yani. Tabii ki benim de hatalı yaptığım şeyler var. Özür dilerim yani, yanlış anlamayın. Mesela çekim günü 8 saat sürüyor. 35 derecede bir tane Harley çekmiştik. Video esnasında kayış yerine şaft demişim. Dilim sürçmüş. Kurgulayan arkadaş motordan anlamıyordu. Gece 2'de atmış videoyu. Ben sabah 5'te derse gideceğim. Uykulu izledim. Yayınlandı şaft olarak. Yani bu tarz problemler olabiliyor. Triumph'ın mesela tur camı <laughs> açılı ayarlanabiliyormuş. Bunlar olabilir. Yani insanoğluyuz. Dilin sürçer. Yoğun geçiyor. Çekim işleri gerçekten öyle kolay işler değil. Ama insanları yanıltmak, sana güvenip ürün alıyorlar, motor alıyorlar. Kul hakkına girmek bu kadar da değil ya. Yani gerçekten de bu kadar değil. En sevdiğim işten tiksinir hale geldim. Ya parası da bassın, camiası da bassın. Oradan gelecek paranın da amına koyayım, oradan gelecek reklamın da amına koyayım moduna geldim. Küfür ediyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok fazla böyle şeylerim de yok ama gerçekten o duruma geldim. Bu olayların üzerinden kaç gün geçti, daha yeni yeni sakinleşiyorum. Dolayısıyla Ben kendi adıma böyle bir yol buldum. Bu şekilde bir yol izleme kararı aldım. En azından şeffaf kalabilecek bir yer görün istedim. Bundan sonraki süreçte ne olacak abi? Kafamda iki tane dallama var. İsim vermeyeceğim. Zaten bunlarla alakalı video da çekeceğim. Camianın bu hale gelmesinin en büyük sebepleri bence bu iki adam. Bir tanesi para için sürekli zaten ürün övüyor. Bir markaya gidiyor. Çok güzel, harika. Bu markayla işi bitiyor. Buraya gidiyor. Aa, bu daha güzel, bu harikaymış. Sonra bundan çıkıyor, bunu gömüyor falan. Ne yapıyorum lan? Neyin kafası? Bir tanesi de piyasayı tamamen kendi etrafında toplamaya çalışıyor falan. Böyle bir ayrımcılık var. İsim vermiyorum. Tek tek bunlarla da alakalı bir şeyler yaparız zaten ilerleyen süreçte. Ben de diyorum ki abi hodri meydan. Taşyağınız varsa bırakın işbirliklerinizi. Bu kadar iyi biliyorsanız her şeyi. Şimdi oradan da şey diyecekler. Sen ne zaman işbirliği aldın vesaire falan filan. Bu bir gelecek yorumlardan bir tanesi. İkincisi, biz ekmek teknemiz bu kardeşim, senin gibi başka işimiz yok diyecekler. Arkadaşlar emin olun ben bu duruşu kendi işimde defalarca yaptım. Yani bu karakter meselesi, yapı meselesi. Önceliğin hep paraysa öyle gidersin. Hepimizin benim de ailem var lan. Benim de geçindirmek zorunda olduğum bir evim var. Yanında çalışan insanlar var. Yani ama bu değil yani. Bu şekilde olmaz. Bundan sonraki süreçte bu tarz adamlara bir oynayacağım. Yalan yok. Üzerlerine gideceğim. İkincisi, yanıltıcı işbirliği yapan marka değil, yanıltıcı işbirliği yapan içerik üreticinin incelediği modelleri özellikle alacağım. Bir de ben inceleyeceğim. Bakalım öyle miymiş? Yani hakikaten olumlayabiliyor muymuşuz dediğiniz kadar. Üçüncüsü, içerik üreticilerin sizlere video çekerken aldıkları işbirliğinde nasıl ürünleri olumladıklarını göstermeye çalışacağım. Mesela bir örnek vereyim. Bir motosikleti aldın, oturdun. Selesi sert değil mi? İşbirliği. Böyle keskin bir şekilde arkadaşlar bunun selesi çok sert, oturmayın buna diyemeyecekleri için. Diyeceği cümle şu olur genelde. Ya daha konforlu olabilirdi. Değil mi? Veya işte belli konulara hiç girmez. Bunların da triğini vereceğim. Hani izlerken insanlar zaten kimse salak değil, anlıyor tabii ki de. Çok profesyonelce yapılanları var. Onları da aktarırız abi. Kısacası motosiklet camiasının delisi olarak çıktım piyasaya. <laughs> Bence bu dönemde kimsenin gözü yiyip yapmayacağı bir şey yapıyorum. Kimse 1 lira gelirinden vazgeçmezken ben bütün işbirliklerini attım ve bundan sonra almayacağım da videoyla beyan ediyorum amına koyayım. Daha ne yapayım? Bu saatten sonra alırsam beni zaten topa tutar. Ha, şunu yaparım bu arada. Yanlış anlamayın.
X bir motosiklet camiasına uzak bir marka geldi bana reklam vermek istedi. Okey, alırım, link atarım mesela. Bu ayrı bir şey ama camia içerisinden değil. İkincisi bir tane yağ firması. Sallıyorum, birine yanlamak yok yani, yanlış anlamayın. Veya X bir ürün firması olsun. Buraya o ürünü koyarım. Durur ama o ürünü anlatmam. Hani ürün yerleştirme dedi. Bunlar da var ha o şeyler içerisinde bu arada. YouTuber'ların kullandığı taktikler içerisinde. Göstere göstere yaparım ama ben bunu. Hani gizleme falan filan, hani psikolojik yedirme şeklinde değil. Bu başka bir şey. Ama bunun dışında hiçbir şekilde motosiklet camiasından 1 TL'lik, 1 kuruşluk bile işbirliği almayacağım. Böyle parayı da istemiyorum, böyle kazancı da istemiyorum. Bu camianın abi düzelmesi lazım. Bu bizde sadece böyle ya. Bizim YouTuber'lara, bizim içerik üreticilere baktığın zaman her motor güzel, harika alınır. Markalara gittiğin zaman ha bir de şöyle bir durum var. Mesela dedim ya 10-15 lira çekim günün maliyeti. Adama gidiyorsun mesela firmaya fiyat veriyorsun. Ne kadar olsun? 15 lira maliyet. Hadi 30'a satacaksın işi. Görkem çok pahalısın. Bana mesela şu 2 liraya çekiyor. 1 liraya çekiyor. 5 liraya çekiyor. Herkesin kendi parası, kendi finansal özgürlüğü vesaire şey yapmıyorum ama bu neye sebebiyet veriyor biliyor musun? Birincisi markalar kaliteli iş yapanlardan kaçıyor. Şimdi kaliteli iş birliklerinde hiçbir sıkıntı yok abi. Bu içerik üreticiyi büyütür, markayı büyütür. Doğru telaffuz ediliyorsa, doğru aktarılıyorsa kullanıcıya da yarar, indirim sağlar vesaire. Ama böyle ucuz yapılanları, adam geldi bana 2 lira 3 lira para ihtiyacım var. Hemen abi ne söyleyeyim, ne vereyim abi moduna giriyorlar ya. Bu da yanlış. Yani doğrucu Davut olmak doğru mu değil. Ben şu an finansal olarak mallık yapıyorum. Okey. Ama içim rahat edecek, rahat uyuyacağım. Daha önce hiçbir yerde bahsetmedim. Yakın çevrem çok iyi biliyor. Arkadaşlarım çok iyi biliyor. Bana seçim döneminde partilerden de teklif geldi arkadaşlar. Yani güzel teklifler geldi. Ama hiçbir partinin çekimini, reklamını yapmadım. Yapmam da yani işime siyaset, ticaret var. Ben motorcuyum abi ya, bir keyfimiz var. Bu iş keyif işi. Niye biz bunları tartışır konuşur hale geldik? O da çok enteresan. Ama yani bütün sektörü düzeltemezsin, bütün kötülükleri düzeltemezsin. Ama ben bundan 10 yıl sonra lan GorkaWorld diye, Görkem diye bir kanal vardı. Böyle bir delilik yapmıştı. Tek başına çıktı piyasaya. İşbirliklerini de bozdu. Almıyorum lan dedi ve bildiği gibi tak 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 anlatmaya başladı. Okey, bana yeter abi. Diyorum yani 70 milyon izlenmişiz. Seven var, sevmeyen var. Hatalı işler yapmışımdır. Hatadan kastettiğim dilim sürçmüştür. Ne bileyim orada işte şaft yerine bunlar olabiliyor çekim sırasında. Bu başka bir şey. En mükemmel benim de demiyorum ama birilerinin bir şey yapması lazımdı. Çok merak etmişsiniz. O yüzden bir açıklama videosu olsun istedim. Sadece Instagram'da duyurmuştum çünkü bunu. Hesaplarıma da koyacağım.
Bu saatten sonra şöyle bir şey yazacağız arkadaşlar. GorkaWorld YouTube kanalında ve sosyal medya hesaplarında motosiklet camiasından hiçbir şekilde işbirliği alınmıyor. Tek işbirliğim siz takipçilerimle. Dolayısıyla destekleriniz artık benim için çok daha önemli ve değerli. Katıl butonundan abone olup Instagram'dan abone olursanız, desteklerseniz sevinirim. Çok büyük rakamlar değil zaten. Her bütçeye göre ayarladık. İş artık buradan dönecek. Sizle beraber büyüyeceğiz. Sizle beraber büyüyeceğiz. Zaten hep öyleydik de dediğim gibi temiz bir işbirliği yapsam bile aynı kefeye koyuyorlar ya seni o diğerleriyle. O biraz can sıkmıştı. Artık istemiyorum hiçbir şey. Teşekkür ederim. Kafanızı şişirdim. Yani gündem zaten Türkiye'de yaşamak zor. Sürekli karışık vesaire derken bir de biz böyle bir ortaya bir taş attık. Umarım ayakta durabiliriz, devam edebiliriz. Durmaya çalışacağım. Götürebildiğim kadar kendim çekerim. Ayda bir video atarım. Eskisi kadar çok atamam. Ama yapacağız. Bir şekilde bunu da doğrulamaya, doğrultmaya çalışacağız. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi bu videoyu kurgulamam lazım. Ben yapıyorum artık biliyorsunuz. Ekip de bu arada sağ olsun bana hep destek oldu. Cansınız canım ekibim. Onlarla da çekeceğimiz işler tabii ki olacak ama biraz daha ağır videolar gelebilir, daha yavaş gelebilir. Kendinize çok dikkat edin. Emeğinizi, paranızı kullandırtmayın, sömürtmeyin. İyi araştırın, iyi bakın. Benim de yanlış söylediğim şeyler olacak. Varsa düzeltin yorumlarda. Teşekkür ederim. Yani gerçekten mesaj atan herkese özellikle teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hep beraber umarım daha keyifli ve güzel günlerde görüşeceğiz. Kendinize dikkat edin. Tekeriniz düz bassın.